Helal olsun. Çok güzel hareket.
Yanıyor lan yanıyor. Yanıyor adam.
Helal olsun. Çok güzel hareket.
Socrates Club'a hoş geldiniz. Video Kulübü'nün yeni bölümünde bugün ben varım, Can Önduygu. Ruhat merhaba.
Merhaba abi, hoş geldin.
Ne yapacağız?
Video izleyeceğiz. Seni yakalamışken biraz böyle bir Şampiyonlar Ligi'ne gidelim dedik.
Harika.
Şampiyonlar Ligi tarihinin en iyi gollerini, en unutulmaz gollerini izleyelim dedik.
Ya ben bayılıyorum Şampiyonlar Ligi'ne.
Bir turnuva insanısın zaten.
Yani evet ama hani Euro'lardan, Dünya Kupalarından daha özel benim için. Finalleri nerede izlediğimi hatırlarım 20 yıldır. İşte çok severim Şampiyonlar Ligi izlemeyi. Şimdi de güzel bir şey olacak. Slide, video slide olacak.
Aynen, senin için çok güzel bir seçki hazırladık. Gollerimize, videolarımıza geçeceğiz ama onun öncesinde sana bakıyorum. Üzerinde çok şık bir üst var.
Harika bence de. Sadeliği seviyorum biliyorsun ki.
Aynen öyle.
Kırmızı rengi sever misiniz?
Sana da çok yakışmış ama.
Evet ben de son derece beğendim. Teşekkür ederim bu zarif hediyen için.
DeFacto'nun katkılarıyla hazırlıyoruz video kulübünü. Onlara da teşekkür ediyoruz. Siz de Can Önduygu gibi şık ve karizmatik olmak istiyorsanız DeFacto mağazalarından ve aynı zamanda online alışveriş sitesi üzerinden alışverişinizi yapabilirsiniz. Can Önduygu gibi görünebilirsiniz diyelim. Hazırsan başlayalım.
Yani bu istenen bir şey mi tabii? <laughs> Onu tartışabiliriz ama başlayalım, hazırım. 10 yıl mı oldu? 10 yıl mı oldu bu golden?
Yaklaşık 10 yıl. Tam değil ama biz hadi yuvarlayalım.
Evet, tam değil. Ocak başındaydım ben bu golde. Bu maçta iddiası kalmamıştı Galatasaray'ın. Zaten tribünlerden de belli. Prandelli sezonu olması lazım. Yani acayip bir şey. Bir de gerisine düşen topa yani ve yere bu kadar yakın bir topa böyle vurabilmek çok özel bir yetenek. Böyle
Yani arka plandaki, arka çekimdeki görünüş, hem o topa yatışı dediğin gibi hem de o topun dönüşü.
aynen. Aynen. Arkasına düşen topa bunu yapması çok zor bir şey ya. Büyük topçuydu. Erol Bulut'un takımındaydı sezonun ilk yarısında. Şu an pek kadroya giremiyor, ne oldu bilmiyorum ama güzel hatırlayacağız kralı.
Sadece Galler milli takımında forma giymeyi bekliyordur herhalde. Emekli olmadı değil mi?
Benim bildiğim olmadı ama o Galler milli takımının öyle bir şeyi var. Bu Speed işte rahmetli. Orada müthiş bir hava yaratmış bundan 10 yıl önce falan. Herkes böyle iple çeker olmuş Galler'e gitmeyi. Ramsey de onlardan biri. Of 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 of.
Çok fena hatırladığımız bir final ya.
<laughs> Evet, Karius'la hatırladığımız bir final. Burada da Oğulcan'ın liseden arkadaşımın evinde izlemiştik bu finali. Ve yani Salah'ın sakatlığı var öncesinde. Bu gol olurken maç 1-1 miydi?
Aynen.
2-1 yapıyor. Yani Gareth Bale'ın da aslında ne kadar enteresan bir adam olduğunun böyle 2 saniyelik bir ispatı.
Real Madrid'de geçirdiği senelerde istikrar hiç olmadı ama işte şöyle bir gol atınca da Şampiyonlar Ligi finalinde 1-1 iken maç yine özel hatırlanıyorsunuz. Karius'un da herhalde hatalı olmadığı tek gol bu.
<laughs> Aynen bu maçta.
<laughs> Şu, Zidane'ın şu, aynen.
O zaten
Yanıyor gibi herhalde bir anlamı var. Acayip goller olunca
ama yani 1-1 Şampiyonlar Ligi finali yani o an için fazla cool bir sevinç değil mi yine de abi ya?
evet ama Zidane zaten yani tabii tabii.
Abi biz çıldırırdık mesela. Biz dedim tabii çok aşağıdan aldım. Biliyorum çizgi çok aşağıdan çektim ama
Yani tabii ki çıldırırdık ama işte Zidane yani bir kere basın toplantısına girme şeyinde bulunmuştum. Adam yürüyen bir ışık huzmesi yani böyle bir varlık yani insandan ziyade bir varlık olarak zuhur ediyor. İnanılmaz bir herif. Ha tamam, Barcelona Bayern Münih.
Bayern.
Geçen Tardin'de de sözü geçti bunun. İşte bu maçta Guardiola olması lazım Bayern'in hocası ve işte Messi bizi perişan <laughs> edecek falan tarzı bir açıklama yapmıştı maç öncesinde. Bunu da Kadıköy'de bir barda galiba izlemiştim. Yine liseden arkadaşlarımla.
Boateng'in atletizminin çok iyi olduğu dönem aslında ama öyle bir anda düşürüyor ki
Tabii, tabii. Ya işte aynen. Ya soluna çekecek diye bekliyorsun ya hep. Bir de Messi'nin yıllar önce duyduğum güzel bir açıklaması, yani Messi'nin açıklaması değil de Messi nasıl böyle açıklaması. Bu yarım adımlar. Yani diğer oyuncuların adım temposu böyleyken Messi'nin şu tempoda iki ayağını vuruyor olması sürekli seni karar almaya zorluyor ve işte o kararı böyle %60 Boateng sağımı kapatayım diye verdiği anda tık yarım adım aynen çok
beli kırılıyor direkt. Hatta yani bu golden ve maçtan sonra böyle şey editleri yapılmıştı. Wikipedia'da Boateng'in ölüm günü olarak o maçın günü vesaire yazar.
aynen aynen. Ve mimler o kadar popüler değildi ama bu yani 2 yıl falan her türlü şeyde bu Boateng'in düşüşü dönmüştü.
Şıklıktan biraz daha öteye gidelim dedik.
Aynen.
Biraz daha hıza odaklandık.
Ve Real Madrid'in ilginçtir kötü zamanları. Bu kadar görkemli olmadığı zamanlar. Roy Makaay, Tristan Deportivo'daki o ikilinin çıkıp Makaay'ın Bayern'e gelişi. Bu dönemler Star'daydı Şampiyonlar Ligi. Ben lisedeyim işte. Odamda genelde böyle izliyorum. Bu golü de yine odamda izlediğimi hatırlıyorum. Sonrasında 2-1 mi bitmişti maç? Öyle bir şey.
Aynen 2-1 bitti.
Ha. Yani çok hala kırılamadı sanırım değil mi bu?
Hala rekor.
Çok güzel tek vuruş bu arada. Yani Makaay zaten bunların bayağı ustasıydı. Bu tektelerin. Böyle ayağını hafif çevirip ayak içi top Casillas'tan uzaklaşınca
Bu arada Bayern'in forması da yani biraz konu dışı ama hakikaten acayip iyi.
aynen çok güzel. Çok güzel. Bence o dönemki Bayern formaları iyiydi. Takım çok iyi değildi de Van Buyten falan oynuyordu.
Van Buyten sonrasında oynamaya devam etti zaten.
Ve o da belini kırdırdı 2010 finali Milito'ya. Daha az hatırlanıyor ama.
Acayip bir takımın acayip bir maçına götürüyorum. Ki senin için de özel bir takım. Oraya da geleceğiz. Ama öncesinde bu takımın farklı bir golünü hatırlayalım.
Aa, Lasse Schöne.
Acayip. Bu maç Dušan Tadić'in 10 aldığı maç L'Equipe'ten. Bunun dışında da acayip bir Ajax, inanılmaz goller. Onlardan en inanılmazı. Ben beIN'deydim bu maç sırasında, yani oynanırken de beIN'deydim. Maçtan mı çıkmıştım, maç bekliyordum. Erdem bir tık anlatıyordu. Selamlar ona da. Böyle şöne şöne diye inlemişti Ayaz'a. <laughs>
Schön doğrudan kaleye Lasse Schöne. Bu nedir böyle? Bu ne? Bu ne? Lasse Schöne. Ne yaptın sen?
Çok tatlı bir takımdı ya, delik dışında.
<laughs>
Hayır, delikti. Ve bak 90 artı 5. 5 de oldu şu an. Son dokunuş. Maçtaki son dokunuş abi. <laughs> İşte benim için Şampiyonlar Ligi'nin yeri özel falan diyordum. Böyle yani sadece gruptan bir maç anlatabilmek bile falan benim için çok büyük bir nimetti aslında.
Top sekti Dele Alli. Bıraktı yerden. Lucas Moura!
Bir yarı finalin, böyle bir yarı finalin rövanşına denk gelmek. İlk maç 1-0 Ajax Londra'da. Sonrasında 2-0 öne geçiyorlar ve yani o kadar rahatlar ki hani 3 olacak falan gibi.
Ve önceki yenen goller de özellikle sanırım Moura'nın ikinci golüydü.
Aynen.
Yani böyle savunma hatası falan var.
Onana klasik.
Aynen.
O zaman tabii o kadar bilinmiyor ama Onana'nın bazı şeyleri var.
Ve yine top çok zor bir noktaya giriyor.
Aynen.
Oradan gol oluyor falan.
Ve Lucas Moura'nın yani bu kadar bitirici ve öldürücü bir gününde olması.
Maçta Kane yok. Bilmeyen izleyicilerimiz için hatırlatalım.
Yok muydu?
Kane yoktu. Yani aslardan biri yok abi maçta.
Aa. Devre arasında Llorente'yi alıyor Pochettino.
Aynen son var, Kane yok.
Onu hatırlamıyorum Kane'in olmadığını. Llorente'yi alıyorlar, şişirmeye başlıyorlar.
Yani öyle bir maç aslında.
Aynen. İşte Gökhan Abdik'le anlatmıştık bunu da. Ona da sevgiler. Yani çok özel bir andı benim için meslek hayatımda. Bir daha işte bir de klasik Lewandowski olayı var. O rekabetçiliğin ve final biletinin bu kadar dramatik bir şekilde el değiştirmesi ve benim anlatmış olmam yani benle herhalde mezara kadar gidecek bu. O anlatım anındaki böyle çıldırmam falan. Çok özeldi. Ah, Chelsea'nin şey zamanı. Bu zamanı işte. <laughs> Wow. Essie'nin bir tane de şeyde var klasik işte Premier Lig'de aynen ayak dışıyla.
Allah ne verdiyse vurdu.
Şimdi Essien şut ve gol! Essien Allah ne verdiyse vurdu.
Bu Iniesta maçı mı?
Aynen Iniesta maçı. Ve aynı zamanda Drogba'nın isyan ettiği, Ballack'ın isyan ettiği maç.
This Tom Henning Øvrebø. Maçtaki kararları tam hatırlamıyorum. Bir tane çok net elle oynamada penaltı verilmiyor.
Son pozisyonda hatta yani Ballack'la Drogba'nın hakemin üzerine yürüdüğü
Aynen. O aynen. Aynen. Yani bayağı itiş kakışa gelen artık nokta. Of. 40 metre. Kalede Helton var.
Helton.
Nuno Espirito Santo yedek kaleci. <laughs> Bu adam da böyleydi. Yani kariyeri boyunca o kadar farklı şeyler yaptı ki farklı dönemlerde. Böyle çok attı. Şey anlamında da yani zor geçebilecek bir eşleşmeyi. O çözebildiği eşleşmeler çok değerli. Evet.
Biraz daha jeneriklik bir gole gidelim o zaman.
Florenzi.
Ter Stegen kalede.
Hatalı mı?
Bence değil. Ben de tam onu diyecektim. Yani bu şuta mesela pek yapacak. Çizgide duruyor diyelim Ter Stegen. Yani bu topu alması yine bayağı zor. Gireceği varmış.
Ya bence çok yanlış bir konumlanma değil.
Ve
Yani o kale sahası çizgisinin bir iki adım ötesinde aslında.
evet. Tabii. Yani düşünmezsin abi.
Yani çizgide bekleyecek hali yoktu <laughs> yani orada.
Aynen. <laughs> Yani düşünmezsin.
Yani Florenzi'nin vurduğu yer de sağ çizginin üzeri hemen.
Evet ve yani dengesi bozuk, depar halinde falan, hani nasıl düşünürsün oradan?
O şiddet, yani kalçadan öyle çıkarmak, oraya vurmak.
Aynen. Aynen. Sonra işte sakatlıklar onu biraz örseledi ama prime dönemi iyi bir Florenzi vardı. Bu gol atılırken Botswana'dayım. <laughs> Çok ilginç.
Sen Botswana'ya mı gittin?
Ben Botswana'ya gittim. Botswana'nın başkenti Gaborone'daydım bu gol sırasında. Tabii evet, sert.
Ben burada videoyu durduracağım çünkü yani bunu biraz dinlememiz lazım.
Yani bir akrabam oradaydı iş gerekçesiyle. İşte annemle falan ziyarete gitmiştik böyle Afrika'ya bir daha ne zaman nasıl.
Kaç saat sürüyor? Ve direkt
Güney Afrika değil yani. Güney Afrika'ya gidiyorsun. Botswana Güney Afrika'nın hemen kuzeyinde. Güney Afrika 10-11 saat sürüyor. Bayağı şeye doğru iniyorsun. Hani <laughs> yazlığa gider gibi. Neyse bu golde ben Botswana'daydım.
<laughs> abi ya gerçekten <laughs> dumura uğradım.
Bu golde Beşiktaş Napoli maçı vardı galiba bugün bu saatte, aynı saatte. Dolayısıyla o izleniyordu yani ben de onu izlemiştim. İçerideki maç 1-1 bitmişti.
Ama yani acayip şık bir gol yani.
Evet, golün kendisi burada maç 2-2 mi? Bu gol çünkü şey değiştiren goldü aslında, özelliği de oydu biraz. Yani puan getirdi Arsenal'e diye hatırlıyorum son dakikada. Ludogorets niye bu kadar öndeydi Arsenal'e karşı? Onu şu an bilmiyorum. Maçın belki heyecanı ve coşkusuyla öne çıktılar. Kaleci kim? Milan Borjan. Milan Borjan. <laughs> O da Süper Lig tarihinde altın harflerle yer alan bir... Of, bu maç 2005.
Pas çok iyi ama ya.
Pas inanılmaz. Pas inanılmaz. Kaka da çok başkaydı. Vuruş da inanılmaz. Yani şurada iki dokunuş olması şuradan gole gidene kadar. Yani Crespo'nun ayak dışı üstü.
Bir yarı sahaya geçiyorsun aslında.
Aynen bitti yani gol. Burada da 2005 lise sınavına gireceğim işte bir ay sonra falan. Hiç de yani abimin huyu değil, yok işte test çöz, soru çöz falan tarzı baskı yapmaya başladı. Ya dedim finali var, Şampiyonlar Ligi finali var. Ya işte gol olmaz zaten başlarda falan dedi. Ben böyle matematik mi çözüyorum, bir şey çözüyorum falan.
<laughs> Maç boyu gol oldu zaten.
Aynen 21.48'de falan bitti.
<laughs>
Açtım televizyonu, 1-0 yazıyor. Maldini'nin golü. Bir sinirlendim Cem'e. Yani niye böyle bir şey? Final var yani. Şampiyonlar Ligi finali var. Bu golü hatırlıyorum. 4-0 bitiyor galiba bu maç.
Aynen yani farklı bitiyor. Yani çok acayip bir gol ya.
Evet, evet. Ya burada da beni en çok etkileyen şey sanırım Top yerle buluştuğunda, yani tam yer hizasında olduğunda ona bu gücü vermek daha kolay bence. Ama top tam yere inmeden
Zaten öğretilen, lafını bölüyorum, öğretilen hep böyle top yere sekip hemen yani yükselmeden önce, tam önce vurmak.
aynen. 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 Tam o an ama bu adam işte tam yere sekmeden, yani o topa bu gücü yüklemek gerçekten olağanüstü bir olay.
Tekrarda bir daha izleyelim.
Aynen bakalım. Ya bak tam yere sekmeden vuruyor. Biraz havadayken vuruyor. Dolayısıyla yani o kadar sert ve düzgün ki Lavezzi falan zaten kafayı yiyor. Evet, gel.
Sola çeker vurur.
Aynen. Bunu bu kadar ustalaştırabilmek de çok acayip bir maharet. Bayern'in aradığı şey bence işte şu sıralar bu kadar formsuzken. Yani Robben Ribery, evet.
Sola çekip vurabilecek bir adam lazım.
Yani Robben de Ribery de kendi içinde o kadar kusursuz özel kanatlardı ki bundan yani kaç tane vardır bilmiyorum. Kaç golü vardır böyle Robben'in. <laughs> Aa. <laughs> Bu da evet yani tam köşe.
Hangisi peki sence, bu mu bir önceki mi?
Bence bu.
Değil mi? Çok daha zor çünkü.
Evet. Tabii tabii. Kornerden gelişine yine bu kadar temiz vurabilmek.
Ve topun sektiği yerde kaleci için o kadar zorlayıcı ki tam önünde.
Aynen. Yani ya çıkmaz.
Aynen öyle abi.
Çıkmaz bu top. Bu maçın bizde VHS'si vardı. Ne alakaysa. Ben böyle kasetten falan bu maçın şeyini izliyordum, tekrarını.
Ve şimdi video kulübündesin.
<laughs> Hayat. Redondo'nun acayip hareketi, asisti. Yani bazı şeyi düşünebilmek bile yeterken bir de bunu düşünüp yapıp uygulayıp şöyle gol attırmak. Ki bu da Manu'nun çok iyi zamanıdır. Ama işte Real Madrid yani. Manuel Neuer'in deli zamanları, ilk zamanları ve yani o kadar uzak ki bunlar. Büyük sahada böyle çıkınca anlıyor insan.
Yani yetiştirmek aslında, kaleye yetiştirmek, yani sadece güç olarak söylemiyorum.
Evet.
Tutturmak manasında söylüyorum.
Aynen.
Yani orayı denk getirmek hiç kolay değil ama o halde Stankovic'le alakalı küçük bir info.
Aynen. Bam.
Dünya Kupaları tarihinde 3 farklı ülkeyle forma giyen tek isim.
Doğru.
Tabii bir daha da olmaz diye umuyoruz, tahmin ediyoruz.
Evet. Yugoslavya, Sırbistan, Karadağ.
Yugoslavya, Sırbistan, Karadağ ve Sırbistan.
Aynen. 2006 Dünya Kupası'nda öyle bir şey bizim <laughs> jenerasyon görmüştü.
Aynen.
Sırbistan, Karadağ diye. Evet.
Unutulanlara gidelim bir de.
Evet. Yani yok olanlar. Bu golü attı.
<laughs> Unutulanlara değil, yok.
Bu golü attı adam. Sonrasında Şafak Sezer'in <laughs> güverteden atlayışını yaptı ve bir daha da yok yani. Çin'e gitti. Çok kişi gitti. Ne bileyim.
Demek ki kimse sormamış. <laughs> Sen nereye gidiyorsun sanıyorsa.
<laughs> Aynen yani hakikaten içerlemiş adam da.
<laughs>
Bu da Conte Juventus olması lazım bunun. Yani öyle anca böyle goller yiyorlardı zaten. Çok giremiyordun içeriye. Oscar hakikaten Wow, ne oldu acaba Oscar'a ya?
Ya belki de mantıklı olanı yapmıştır parayı seçip.
Ha, tabii canım yani.
İnsani olarak.
Aynen para yani 7 sülalesine yetecek bir parası var.
Gollü bir final.
Evet. Burada Kurtuluş'tayım. Çok güzel bir goldü bu. Ayağa fırladığımı hatırlıyorum. Yani top zaten.
1-1 yapıyor galiba bu gol.
Evet, burada maça giriyordu Juventus ama sonra 4-1 olması lazım.
Ronaldo'nun gazabına vuruyorlar ikinci yarı.
Aynen. İşte Keylor Navas dışında mesela bu golü de çok fazla kaleci yemez herhalde. Çok çevik ama kısa da bir kaleci. Güzel bir goldü, keyifli bir goldü. Bunu da ben başka maç anlatıyorum. Bu maçın karşısında ne var bulabilirsek ben o maçı anlatıyorum. Hatta Championship falan bile olabilir. İşte
Yani zaten ismini hatırlamıyorsan çok da <laughs> önem addedemeyeceğiz.
evet yani tabii. Şey maçı anlatıyorum. Championship maçını. BeIN'deyim yani. Maçta biz veriyoruz o dönem. Buaa diye bir ses geldi içeriden. Ne oldu falan diye işte açtım hemen. Abi çok çok ilginç. Çok ilginç.
Ya şey anı çok özel abi zaten. Golden sonra Ronaldo korner direğinin oraya gidiyor, sevincini yapıyor ve tribün alkışlıyor.
Aynen. Yani o şey artık öyle hipnotize olmuş. İşte Bahattin Duran'ın da anlattığı yok artık demiş adam.
<laughs>
Yardımcı hakem olarak bu golde. Ronaldo'nun o hiç yoktan çözdüğü ve United'ın öldürücü dönemi. Evra Scholes, Ji-Sung Park, seni çok seviyordum. John O'Shea, Wes Brown, böyle ah güzel takımım benim, ne oldu size? Abi bu da yani sürklase edildi Arsenal diye hatırlıyorum bu maçta.
Aynen ama yani kalecinin hatası var mı peki Almunia'nın?
Var bence biraz. Yani Almunia zaten hani çok yani üst düzey bir kaleci diyemeyiz.
Hata. <laughs>
Bunun şey açısı tabii.
Arkadan.
Aynen.
Ben bu maçı izlerken Türkçe anlatımla spikerin adını unuttum şimdi. Çok özür dileyerek söylüyorum. Ya o OH'ya yakın bir ses çıkacaktı orada.
Bu galiba Yalçın Çetin Yalçın abi.
Osman Sakallıoğlu anlatıyordu galiba.
Aa, evet özür dilerim. Aynen. İkisi beraber de olabilir. Ya bu dersin abi, her şey dersin. Bu inanılmaz bir şey. Ve yani şu anda ha. Ay. Ay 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 ay.
Joe Gomez ne kadar izlemiştir acaba bu golü daha sonrasında?
Allah evet.
Kafayı şöyle hafif bir çeviriyor ya böyle.
Aynen. Şurası bir de tam şuradan yani.
Ya onun yerine uzatsan azıcık daha belki
Aynen. Ama sonunda
iyi bitmedi <laughs> Barcelona için.
evet yani Joe Gomez izleyince çok üzülmüyordur. Bu işte şeyden bir gün önceydi o maç bu arada. Ajax Tottenham'dan. Bir gün önce mi sonra mı? Aynı eşleşmeydi yani. Evet, bu da efsane Milan kadrosu.
Gattuso, Pirlo, Seedorf, Kaka.
Bu sene zaten şeyin rövanşını alıyorlar. İstanbul'un Atina'da ve yani bu böyle bir takım.
Çarpışan savunmacılar.
Ya oraya kafanı sokmak bence büyük cesaret yani. Çünkü yani bir saniye yarım saniye geç kalsan kafan kalacak arada.
Kaka işte ilk idmana gelmiş, gözlük falan böyle, bir de baby face falan, bu kim böyle şey, okuldan mı gelmiş falan diye dalga geçmiş şeyler böyle Pirlo, Gattuso, Papaz tayfa. Sonra ilk idman bitince Ancelotti'ye gitmişler, onu oynat. <laughs> Prime Kaka da şu anda çok böyle örneği olmayan bir adam. Ha, corner taken quickly. Hop, hop. Yani işte bunu bu arada çalışmışlar. Yani Barcelona geç yerleşiyor, kullanın çabuk diye. Bu da artık çok ayrı bir geç yerleşme ama itiraz falan.
Evet, biraz uyuma söz konusu.
Evet. Bu dördüncü gol galiba, değil mi?
Aynen dördüncü gol.
Aynen. Çok şey açısından da büyüleyici yani, yönetmen de hazır değil. İşte şeyden görüyorsun korneri böyle tak diye. Çok da güzel olmuş.
Ama neyse ki hemen geçebiliyorlar sonrasında bak.
Aynen. Kaçırmıyorlar. <laughs> Tebrikler. Bir tek Pique mi o? Pique. Pique uyanıyor.
Aynen.
Çok çok yani Busquets şimdi görüyor.
Top da çok ölü noktaya gittiği için yani aslında Pique'nin aldığı pozisyon çok çok kötü değil yani uyanmasına göre ama tam yukarı gidiyor, çatala gidiyor top.
Yani, aynen. Bu tarihin, futbol tarihinin biraz kırıldığı an aslında. Son korner ve Atletico yani. Korner savunma, korner hücumu konusunda o sırada dünyanın en iyisi. Bir top, evet, bir topa kafa vuracaksın.
Ve maç bitecek.
Burada 10 kişi alması lazım Atletico.
Olabilir.
Belki o etkiliyordur. İşte Diego Costa'nın başlıyor bu maça. 5. dakikada çıkıyor falan. Yani şeyi çok merak ediyorum. Atletico'lular bu anı nasıl hatırlıyor, bu sahada yer alanlar? Bir kafa vuracaksın. Bir topu uzak.
Aynen, uzaklaştığı an top kaleden, ceza sahasından bitiyor.
Aynen. Evet. 2014 işte değişti her şey. Yani Atletico için çok tarihi bir şey olurdu ama olamadı.
O zaman kapanışı da
Aa, bu da benim
bu golle yapalım.
futbol bloody hell. Ya bu benim hem Manchester United sevdamı hem de böyle futbola bu kadar bağlanmamı sağlayan maç olabilir. Yani yoktu bu şu ana kadar böyle bir şey. Hani 90'a geride girip bir de o zaman hani 2 dakika 3 dakika uzatma oluyor öyle. 8,5 dakika 10 dakika falan gördüğün hiçbir şey yok.
Ve bir önceki goldeki gibi de değil yani.
Evet.
Şampiyon oluyorlar.
Evet.
Peş peşe iki golle.
Aynen. Burada da Bayern açısından büyük bir trajedi ama ben şey hatırlıyorum tabii, kazanan tarafı sevdiğim için burada. Çok çok ilginç bir şey ya. Futbol ne diyeyim.
Seviyoruz.
Seviyoruz şu anı, şu anları başka şeyde kolay yaşayamıyorsun. <laughs> Teşekkür ederim.
Abi ağzına sağlık. Bendeki videolar bitti. Ama programı kapatmadan önce DeFacto ile birlikte en şık hareketi seçelim. Topu sana atıyorum bu noktada. Senin seçimin hangisi?
Yani şıklık biraz hani öznel bir şeyse eğer benim için Moura'nın golü ayrı bir yerde olacak. Diğer gollerin çok ayrı özellikleri var. Teknik olarak daha zorları var, daha önemlileri var ama bir şekilde Türkiye'de en azından bir parçası olmuş olmak o anın ben de ayrı bir yere koyuyor. Davinson mu acaba geriden top çıkaran?
Aynen.
Evet. Ve <laughs> inanılmaz ya.
Değerli arkadaşımız Kutay Ersöz şey diyordu o dönem ya. Herkes mutlaka bir gününü Lucas Moura gibi geçirebilmeli yani.
Evet.
Öyle bir gün geçirebilmeli diyordu.
Evet. Ben de şey diyorum, biz fanilerin yaşayabileceği hisler değil bunlar. <laughs> Yani Moura'nınki ya da işte Zidane'ın falan filan. Bence onu bu seviyede spor ya da işte sanat onunla uğraşmayan bir insan ömrü boyunca tadamaz diye düşünüyorum. O yüzden izliyoruz.
Abi çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
DeFacto'nun sunduğu video kulübünün bu haftalık da sonuna geldik. Kapanışı yapmak için sana atıyorum pası.
Socrates Club'da Video Kulübü'nde bu haftalık bu kadar. Dilerim keyif almışsınızdır. Tabii ki Video Kulübü yeni bölümlerle devam edecek. Hoşça kalın.